Evet, 16. soruyu Yavuz Yaman yapıyor.
Taşıma evrakında paketler halindeki tehlikeli madde yükü bu ne ile ilgili tünel içinde
Yani ona da gider kafamız.
Alamıyorum.
ifade edilmiş.
Bu tehlikeli 3'teymiş.
Taşınan madde tünel hangi tünelden geçemez?
Oksitleyici, yakıcı şeyi varmış.
D, E.
Paketleme grubu 2'ymiş.
D şıkkı hocam. Zehirli madde tünel kategorisi DE olan tünelden geçemez.
Diyorsun ama yanlış.
D şıkkı.
Zehirli ve yakıcı madde tünel kategorisi E.
D.
Hasan Oral, bize açıklar mısınız soruyu efendim?
5 nokta
Bu paketli mal olduğu için hocam sağ taraftaki E şeyi alıyorduk.
Evet, burada
C şıkkı.
E şıkkından geçer.
araç paketler halinde taşındığı için tünel kodumuz E.
E tünelinden geçemez.
Nasıl bir ürün taşınıyor burada?
5 5 nokta
Zehirli yakıcı madde.
Paketli ve zehirli.
Kazımızın
zehirli yakıcı.
bak sınıf 6.1 diyor, parantez içerisinde 5.1 var.
5-1 yakıcı oksitleyici
6.1 hangi sınıftı?
zehirli madde.
Zehirli.
Zehirli madde. 5.1 ilave tehlikesi de yakıcı madde. Yani cevabımız
C şıkkı.
Yükseltgen.
C şıkkı.
Ya orada 6 ile 5 olmasa bile E paketli yazıyor ya.
Zehirli yakıcı bir madde tünel kategorisi E olanlardan geçemez.
Mesela hepsi paketler girince direkt oraya geçmiyor mu hocam bu?
Hocam paketler geçince direkt E'ye gitsek olmuyor mu? Uğraşmasak da.
Paket olunca zaten ikinci harf E tünel.
Direkt E'ye gidiyor.
Yani otomatik oraya
E bizim tünel kodumuz oluyor. E'den geçemez.
Paketi görünce hemen E direkt.
Evet.
Sıkıntı yok.